Fragtist'ten herkese merhabalar. Size bugün Asus Radeon R9 Fury'yi anlatacağım. Asus'un R9 Fury'si tam olarak Nvidia'nın 980'ine karşılık geliyor. İki ekran kartıyla ilgili avantajlar, dezavantajlarından da size bu videoda bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Asus burada neler yapmış? Ekran kartını kenara koyup kutusundan biraz bahsedeyim. Sonra ekran kartına tekrar geri döneceğim. Çünkü kutusunun üzerinde güzel özellikler var. R9 Fury'nin birçok özelliği var ama ön plana çıkan iki özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Bir tanesi HBM belleğe sahip olması. Bunun açılımı ise High Bandwidth Memory anlamına geliyor. Bu yeni bir teknoloji ve GDDR5 RAM'lerden sonra bu yeni teknolojiyi bu ekran kartının üzerinde görüyoruz. İkincisi ise üzerine bulunan Fiji işlemcisi 1 GHz'lik. Bu da yeni nesil bir işlemci ve bu iki özellik bu ekran kartını diğer rakiplerinden ayırıyor. Şimdi bakalım kutunun üzerine neler yazmakta. Kutunun arkasına baktığımız zaman tabii ki FreeSync teknolojisini destekleyen bir ekran kartı var elimizde ve Eyefinity teknolojisi destekliyor. Yani birden fazla ekrana bu ekran kartını bağlayarak görüntü alabiliyorsunuz. VR şu aralar popüler ama tabii ki yaygınlaşması biraz zaman alacak. Lakin geleceğe yatırım yapayım diyorsanız Liquid VR desteği de bu ekran kartının üzerinde var. Son olarak Catalyst yazılım desteği olduğu yazıyor kutunun üzerinde ama bildiğiniz gibi Catalyst'in artık ismi değişti ve Crimson adını aldı. Kartın kutusunun üzerinde 0 desibel ses olduğundan bahsediliyor. Aslında bu 0 desibel ekran kartı 60 dereceye kadar ısınmadığı sürece ekran kartının fanlarının çalışmadığı anlamına geliyor. Ekran kartı 60 derecenin üzerine çıktığı zaman ise fanlar çalışmaya başlıyor ve gene de kabul edilebilir bir ses gürültü oranına sahip oluyorsunuz. 4 GB bellek çok büyük bir avantaj. Açıkçası benim test sisteminde kullandığım AMD'nin gene Asus üzerinden tasarlanan 380 ekran kartının üzerine R9 geldiği zaman 380'i ben kenara koydum ve R9 Fury'yi kullanmaya devam ettim. Çünkü 4 GB RAM oyunlarımda ciddi bir performans farkı ortaya koydu. Kutuyu bir kenara bıraktığımız zaman kartın Direct CU3 soğutucusuna sahip olduğunu görüyoruz. Dışarıdan desteklenen bakır borularla beraber arka taraftaki metal kalkanı da bir yere getirdiğiniz zaman Direct CU iyi performans gösteren bir soğutucu ama Direct CU olmasının esprisi, yani direct esprisi ise soğutucunun GPU üzerine direkt olarak temas etmesi anlamına geliyor ki bunu da yakın çekimde görüyorsunuz. Kartın GPU Fortifier özelliği ise kartın ısınıp soğurken üzerindeki pinlerin atmamasını sağlayan, yani GPU'yu koruyan bir özellik. Kartın giriş çıkışlarına baktığımız zaman VGA çıkışının olmadığını görüyoruz. Tabii ki bu kadar yüksek seviyeli bir ekran kartını oyun için kullanacağınızdan dolayı Bir VGA çıkışına artık gerek duyulmamış. Halinden böyle bir ekran kartı yatırım yaptığınız zaman VGA yuvasında kullanmamanız gerekli. Çünkü kullanacağınız monitörün ister istemez yüksek seviyede çözünürlük veren, daha performans veren kaliteli bir monitör olması gerekiyor. Kartın üzerindeki giriş çıkışlara baktığımız zaman 3 adet DisplayPort çıkışı, bir adet HDMI çıkışı ve bir adet de DVI çıkışı görmekteyiz. Bu da bu sayede ekran kartını birden fazla monitöre bağlayabileceğiniz anlamına gelmekte. Kartın güç tüketimine baktığımız zaman üzerinde 2 adet 8'lik pin görüyoruz. Bu da kart satın almadan önce bu ekran kartını destekleyecek bir güç kaynağına sahip olmanız konusunda dikkatli olmanız gerektiğini size anlatıyor. Kartın fiziksel ve teknik özellikleri çok kısaca böyle, çok hızlı geçersek öne çıkan özellikleri de dediğim gibi bellek ve özellikle de grafik işlemci üzerine yoğunlaşmakta. Peki performans nasıl? 1080p'de yani Full HD'de aslında bu kartla oynayamayacağınız hiçbir oyun yok diyebiliriz rahatlıkla. Fakat 1080p'den daha çok 1440p'de bu kartın asıl performansını görebilirsiniz. Çünkü kart 1440p'ye çıktığımız zaman asıl rakibi olan Nvidia'nın 980 kartına nazaran %10 daha iyi performans göstermekte. 4K'da ise bu performans farkı %15'e kadar çıkıyor. Çok hızlı bir şekilde incelemesini yaptığımız ekran kartının aslında toparlamak gerekirse en büyük rakibine karşı en büyük özelliği özellikle 1440p'de ve 4K'da ortaya çıkmakta. Fiyat bakımından 980 ile kafa kafaya giden Fury, eğer yüksek çözünürlüğe sahip bir monitörünüz varsa ve 1440p'de oyun oynamak istiyorsanız rakibine fark atmakta. Aradaki fiyat performans farkı peki bu %10'luk farkı karşılar mı? Bu tamamen sizin bütçenizle alakalı. Değip değmeyeceği konusunda ise kararı siz vermelisiniz bana sorarsanız. Oyun performansına baktığımız zaman Shadow of Mordor'da, Rainbow Six Siege'de ve özellikle Doom'da performansını rahatlıkla en yüksek çözünürlükte ve en yüksek ayarlarda elde edebileceğinizi size söyleyebiliriz. Özellikle dediğim gibi Full HD'de oynadığınız zaman oyunlarda ekran kartı size rahatlıkla paranızın hakkını verecektir. Bu ekran kartla ilgili gelebilecek en temel soruyu kesinlikle şu olacağına eminim. 980 mi alayım yoksa R9 Fury mi alayım? Eğer 1440p destekleyen monitörünüz varsa R9 Fury'yi tercih edebilirsiniz. Çünkü hem sessiz çalışması, hem soğutucu avantajı, hem tasarım bakımından size keyifli bir görüntü vermesi ki üzerinde bulunan şuradaki LED sayesinde güzel bir aydınlatmaya sahip olabiliyorsunuz. Hem dış görünümü sayesinde avantajlı bir kart. Eğer fiyat performans konusunda 980 ile bu kart arasında kaldıysanız yüksek çözünürlükte bir monitörle beraber bu kartı tercih edebilirsiniz. Ama eğer 1080p kullanacağım diyorsanız o zaman 980 ile R9 Fury arasındaki kararı siz vermelisiniz.